Evet ustacığım, bugün yemekte balık mı var?
Evet.
dört sene aradan sonra
Bugün nasip olursa
bir avda balık yiyeceğiz galiba.
evet. Unu bulabilirsek
Un. Un, evet, onun içinde var un.
onu nereye koymuştuk?
İşin sırrı unda demek. Unu varsa balık vardı diyorsun.
Bunu sabah sen görmüştün değil mi?
Un var abi, onun içinde var. Şu değil mi işte? Şu değil mi? O değil mi?
Ha, şu.
Temizlemiş miydin balıkları?
Ha, birini temizledim.
Nerede, aşağıda mı?
Biri de orada.
Suyun kıyısında kim yoksa?
Ha, biri o. Birini temizledim, şimdi açacağım. O olasıya kadar onu temizleyeceğim.
Ha.
Çünkü anca sığacak tavaya.
Canlanıp gitmez.
Nasip.
Hani bir bakalım. Yağımız kızıyor. Oo, abi sen derisini mi yüzdün?
Yok.
Ne?
Derisini yüzmedim.
Ne o?
Pullarını kazıdım.
Ha. Ha, iyi iyi. Dört sene aradan sonra ilk defa balık yiyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tuttuğumuz balığı ha.
Evet. Nasip olursa.
Yani küçük diye zaten salıyorduk biz. Veya tek tük eve götürdüklerimiz oluyordu. Onlar da kokuyordu.
Bunlar birer kilo.
Bunlar kiloluk olunca haliyle.
Ha bak. Tavaya bir tanesi zor sığar.
Ha işte.
Öbürü bir de sığar mı bilmiyoruz. Onu da dilimleyeceğiz.
Sığım.
Yanına atacağız.
Olur ya. Baksana şuna ya. Allah Allah.
Kafası falan yok. Bunda sığar mı sığmaz ama.
Sığmaz abi. Dikine mi? Tahtam vardı benim. Kesme tahta.
Tatlıyım ya.
Vereyim mi?
Ya boyamayalım hadi sen bileceksin. Gel.
Zor, zorlanma dur. Getirivereyim ben. Tahta tar, tahta var. Tahta bardak da var bizde. Ahşapçıyız biz. Dur abi dur. Geldim geldim.
Tamam, öbür günü yaparsan.
Tahta var. Bardak var. Kesme tahtası. Oh. Uzun bir aradan sonra bu kokuyu aldık balıkta. Hasret kalmışız ya.
Evet. Balığa devam.
Çaparlarda bir şey.
Öbür küçük olan mıydı?
Hmm, o sudaki küçük olan.
Sudaki. İyi yandık bugün ha. Kollarımız, yüzümüz. Şapka olmasına rağmen yüzümüz yandı. Biz buradayken balık gelmiyor. Sağa sola gidiyoruz, geliyoruz, balık geliyor. Nasıl iş anlamadım.
Al. Al.
Ne oldu?
Al.
Ne?
Arıya diyor.
Ha, arıyor mu?
Ha.
<laughs> Ben de bana bir şey diyor sandım. Hasret kalmışız be bunlara.
Hı. Trafolara hasret mi kaldı?
Aynen. Trafolara.
Ya al bak burada. Allah Allah.
Kıynaşma bak, sokar ha. Su çok düzgün ya maşallah hiç. Hem derin.
Ya mantarlıya vurmuyor mu?
Yok abi, bunlarda da bir numara yok. Biz buradayken bu iş olmuyor. Biz buradan çıktı mı peş peşe iki üç oltayı karıştırarak vuruyor ama biz buradayken olmuyor. Öbür oltayı göremedim mantar ya. Ha, şuradaymış. Birden derinleşiyor. Güzel bir koy burası ama.
Zamanında su şu görmüş olduğunuz alanlara kadar doluydu. Ama şöyle bakacak olursanız bir sekiz metre kadar falan çekilmiş. Bunu karşıdaki izlerden de anlayabiliyoruz. Zaten şöyle bakacak olursak ne kadar bir derin olduğu sekiz metrede zaten üç üç buçuk metre belki dört metre yükseklik var. Şöyle haliyle burası da bir nereden baksanız ortalara doğru yirmi metreye kadar gidiyordur. Hayırdır? Zil sesi geliyor. Ha? Bizden değil mi Muammer abi? Zil sesi bizden mi? Ha. Hmm. Güneşin altında yandık bugün. Yorulduk. Gece uykusuz kaldık. Gece balık alamadık ama belli de olmuyor işte böyle bazen yem tazeleme vesaire derken şişeler yerinde duruyor. Biri burada, biri de karşıda. Bir tane de çok ileride varmıştı. Ben onu genelde Muammer'e bakıyor. Biraz arkaya doğru düşüyor. Taşın muhtemelen bizden tarafında olsa gerek. Çünkü az önce kaçırdığı, kaçırdığımız balık o tarafa doğru gitmiş, böyle arkaya doğru çektik ama tabii diplerde ot, ağaç çalısı olduğu için de haliyle takılıyor yani başında durmayınca. Sağlık olsun. Güzel bir yer. Tabii bu şekilde çok az bir şey içeri doğru girse de burası ormanın, yağmurun aktığı bir meyil. Arka taraf full orman. Bazen buraya ayının geldiğini de söylüyorlar.
Burası Eskişehir. Eskişehir ve Kütahya İne, İne, e, İnönü arasında bir baraj. Eskişehir'in belki üçüncü su toplama bakımından üçüncü büyük barajıdır. Pek bir fazla gezinmemek gerekiyor tabi. Hayvanlar bizim sesimizi duyuyordur illaki. Kıyıdan kıyıdan artık gitmek gerekir. Yorucu bir gündü ya.
Bak.
Buyur. Dinliyor.
Adamlar buz var işte göre.
Kim o ya?
Sayıldı.
Tuz mu? Tuzsuz olmaz mı diyor.
Olmaz. Bu daha yeni çekti.
Olur abi. Ağız tadıyla yiyeyim de.
Şey gelsem şey gel.
Gitmediyse.
Gitmedi, araba şurada.
Orada mı?
Oradan oradaydı. Bak bakalım arabası duruyorsa.
Araba evet bizimkinin önünde.
Bu da zaten
E neyle alacağım ben onu? Poşet mi vereceğim?
kağıda mağda bir şey sor cebine koyuyorsun. Yemenine koyuyorsun.
Tamam. O zaman bana kutsal ve önemli bir görev bahşedildi. Ben ağız tadımızla dört yıl aradan sonra balıkta tutmuş olduğumuz balığı tuzlayabilmek için ta uzaklardaki <laughs> komşumuza gidip tanış, tanıştığımız komşu ülke, evet, tanıştığımız balıkçıdan eğer ki varsa tuz almaya gideceğim. Abi o zaman buralar sana emanet.
Sen gidince balıklar da olacak.
Ha bir bak oğlum. <laughs> Kimden kaynaklıymış bu tutulmamak orada bakalım. Tamamdır.
Arasma şimdi sen vurdu gibi.
Ah, vuruyor mu? Dur bakayım. Devam edelim o zaman videoya.
Bak çıktı.
Battı çıktı.
Eyvah kaçtı.
Kaçtı. İlerlerde oynuyor balık ama tabii oynayan balık her zaman için gelmez. Adı üstünde oynak. Ya biz şunu şeyin üstüne geliyor abi misinanın. Biz şu şeyi balıkları sağ tarafa atıversek misina ile karışıyor. Dalga çıktı ya hafif. Aa, bir daha bir daha mı basıyor? Sol taraf. Var mı? Misina altta kalıyor. Şey üstünde kalıyor. Misina. Misina üstünde kalıyor.
Az daha salla gitsin abi. Kayıyor bu tarafı çünkü biliyor musun? Kayıyor uzun şey. Tamam ben alıp geliyorum. Burada bir numara yok. Tamam tamam ben alıp geliyorum. Hadi görüşürüz bakalım. Rastgele.